Leman Bozkurt Altınçekiç, 10 Mart 1932'de Kars'ın Sarıkamış ilçesinde dünyaya geldi. Babası Dardanel Mehmet, Trablusgarp'tan milli mücadeleye uzanan pek çok cephede görev almış bir Osmanlı subayıydı. Küçük kızına Yıldız diye seslenir, anılarını masal tadında anlatırdı. Yarının savaşı göklerde olacak, İnsanlar kartallar gibi dövüşecek sözü, kızının uçaklara olan merakını ateşlemişti. Annesi Laçın Alım, Kafkas Azerbaycan'ında büyümüş, dönemine göre oldukça donanımlı ve özgür bir karaktere sahipti. Eğitimli ve birikimli bir kadındı. Beş kardeşin en küçüğüydü. Lütfiye ve Huriye adında iki ablası, Yahya Kemal ve Namık Kemal adında iki ağabeyi vardı. Annesini ortaokul yıllarında kaybetti. Lise eğitimi için İstanbul'da makine mühendisi olan ağabeyi Yahya Kemal'in yanına taşındı. Babası Dardanel Mehmet'i lise yıllarında kaybetti. İstanbul'un köklü liselerinden Atatürk Kız Lisesi'nin fen bölümünden mezun oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin sınavlarına girerek mimarlık bölümünü kazandı. Ancak maddi imkansızlıklar nedeniyle eğitimine başlayamadı. Arkadaşı Solmaz Doğu'yla okulda rastladığı Türk Hava Kurumu, Türk Kuşu'na ait paraşütçü adaylığı ilanına başvurdu. 1953-54 yıllarında Türk Kuşu İnönü tesislerinde planör eğitimi aldı. Türk Kuşu Motorlu Okulu'na öğretmen adayı olarak geçiş yaptı. Altınçekiç, uçmanın asıl zevkini burada tattığını söylemiştir. Öğretmen adaylığı eğitimi sırasında model, planör, paraşüt ve motorluyla 140 saatlik magister uçuşunda bulundu. Mayıs 1955'te Türk Kuşu Milli Amatör Paraşütçü sertifikasını aldı. Türk Kuşu'ndaki komutanı Burhan Göksel, onun pilotluk hayatında ve orduya girişinde önemli katkılarda bulunmuştur. O dönemde genel eğilim kadınların orduya alınmaması yönünde olsa da, uzun ve yorucu bir hak isteme süreci sonucunda dönemin Milli Savunma Bakanı Ethem Menderes ikna edildi ve kadınların orduya alımları başladı. Ekim 1955'te İzmir Hava Harp Okulu'na girdi. Eğitimini pervaneli, magister, T-34, T-6 ve T-6G uçaklarıyla devam etti. Uçuş kontrolleri için gönderildiği Eskişehir'de kadın pilot adaylarından sadece Altınçekiç başarılı oldu. Eğitimini 30 Ağustos 1957 tarihinde tamamlayarak Hava Harp Okulu'ndan subay olarak mezun oldu. Daha hızlı ve daha yüksekten uçmak arzusuyla jet pilotu eğitimi almak istedi. 1958 Ağustos'unda Eskişehir'deki jet eğitim filosuna katıldı. Jet eğitimini başarıyla tamamlayarak 22 Kasım 1958'de bröve merasimi yapıldı.
9 yıl süreyle yani 1967 senesine kadar F-84 ve T-33 jet uçaklarında uçtu. Teğmen Bozkurt, kıtada aktif görev yapmak istemesine rağmen jet eğitim filosuna öğretmen tayin edildi. Bu pasif göreve tepkisini şu sözlerle ifade etmiştir. Ömrümün sonuna kadar uçarak vazife görmek niyetindeyim. Bu imkanlardan mahrum etmemesi için Tanrı'nın yardımcı olmasına dua ediyorum. Sonraki görevler ve emeklilik. Leman Bozkurt Altınçekiç, uçuş standartlarının erkek pilotlar referans alınması gibi zorluklarla karşılaştı ve uçuşlarının engellenmeye çalışıldığını düşündü. Yaklaşık 10 yıl aktif pilotluk görevi yaptıktan sonra 1968 yılında Ankara'da Uçuş Kıymetlendirme Kurulu kararıyla uçuştan ayrıldı. İtirazları sonucu uçuş hakkını geri kazanmasına rağmen, kendisi gibi pilot olan eşi Tahir Altınçekiç'in 2 yıl Fransa'ya eğitime görevlendirilmesi üzerine, ailesiyle ilgilenmek amacıyla 4 Ekim 1968'de kendi isteğiyle uçuştan ayrılma kararı aldı. Uçuştan ayrıldıktan sonra Hava Kuvvetleri'nin karargah hizmetlerinde çalıştı. Personel Plan Şube Müdürü ve Merkez Şube Müdürü olarak görev yaptı. Ayrıca 1971-2075 yılları arasında Diyarbakır 2. Taktik Hava Kuvveti Komutanlığı Harekat Başkanlığı'nda İdari Şube Müdürlüğü, 1975-1978 yılları arasında da İzmir Hava Eğitim Komutanlığı Eğitim Başkanlığı'nda İdari Şube Müdürlüğü yaptı. Kıdemli albay rütbesiyle 19 Mart 1977 günü Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli oldu. Özel yaşamı ve mirası. Kendisi gibi Eskişehir'de görev yapan Üsteğmen Tahir Altınçekiç'le 16 Ekim 1960'da, bazı kaynaklar 1959 evlilik tarihi verir, evlendi. Bu evlilikten iki çocuğu oldu. Funda, 1961 doğumlu ve Leman, 1969 doğumlu. Vefatı. Leman Bozkurt Altınçekiç, 4 Mayıs 2001 yılında 69 yaşında İzmir'de hayatını kaybetti. 1984 yılında TBMM'nin Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilişinin 50. yılı münasebetiyle verilen Cumhuriyet'in ilanından sonra kamu kurum ve kuruluşlarında görev alan İlkler Ödülü'ne layık görüldü. NATO, 2020 yılında yayınladığı bir kısa filmde, ittifaktaki ilk kadın jet pilotunun Türk olmasından gurur duyulduğunu ve kendisinin birçok genç kadın ve erkeğe ilham kaynağı olduğunu belirtmiştir. Emeklilik döneminde kaleme aldığı satırlarda, pilotluk mesleğinin kendisine hayatı yönlendirmeyi ve farklı yollar denemeyi öğrettiğini ve kadınların bu alanda artan temsilinin toplumun bakışını değiştireceğine inandığını ifade etmiştir. Leman Bozkurt Altınçekiç, Türkiye'nin ve NATO'nun ilk kadın jet pilotu unvanını uzun yıllar boyunca tek başına taşıyan Türk kadını olarak tarihe geçmiştir.